Evet, Plaza Mayor meydanındayız. İspanya, Madrid. Görüyorsunuz karşıda Plaza Mayor, yani büyük meydan manasına geliyor. Böyle bir dikdörtgen meydan burası. Şöyle görebilirsiniz. Bu dikdörtgen meydanda İspanyol krallarına ait bir heykel. Daha sonra kim olduğuna bakacağız. Ama Plaza Mayor size enteresan gelebilir. Çünkü bütün resimler burada çıplak. Dolayısıyla vay ne ahlaksız adamlar da diyebilirsiniz. Öte taraftan ne kadar sanata düşkün adamlar da diyebilirsiniz. Yalnız bunların içerisinde sadece birisi var ki başında hilal var. O enteresan bizim için. Çünkü biliyorsunuz hilal bizde yani batılı ülkelerde İslam'ı veya da Türklüğü temsil eder. O manada şuradaki hilalin enteresan olduğunu söylemek lazım. Evet, şurada herhalde dikkatinizi çekti. Ortadaki resim. Evet. Ben Muhsin Kadıoğlu. Size Madrid'den küçük bir esinti göstermiş oldum. Tarihe de küçük bir not düşmüş olduk. Plaza Mayor Meydanı. Madrid, İspanya. Durum budur.